Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 26 Ağustos 1 Eylül haftası kağıt falı yapıyorum Kova Burcu'nun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. Telefon numaramı yorum kısmına yazıyorum. Orada özel açılım isteyenler oradan benimle yazışabilir. WhatsApp'ta arkadaşlar söyleyebilirim. Evet, bir bakalım. Kova Burcu. Bakalım bir bakalım. Hadi söyle. Al sönmedi. Evet, bir bakalım arkadaşlar. Biraz kafanın karışık olduğu gözüküyor arkadaşlar. Söyleyebilirim. Biraz bağırsaklarınıza da dikkat etmeniz gerektiğini. Ya karın ağrısı yaşıyorsunuz ya karnınız sancılanıyor. Böyle bir rahatsızlık hissediyor olabilirsiniz. Bunlara da biraz dikkat etmekte, yediğinize içtiğinize biraz dikkat edin gözüküyor. Burada bir düşünen, buradaki kişi de ona doğru <clears throat> bir böyle bir bakıyor. Bir çaresiz olabilirsiniz, bir böyle ikilemde kalmış olabilirsiniz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, nasıl hareket etmeniz gerektiğini, kalmak mı, gitmek mi, bu yol mu, o yol mu, bu kişi mi, o kişi mi? Yani böyle bir aile içinde hani ne yapacağız, nasıl olacak dediğiniz bir durum içindesiniz şu anda diyor buradaki durum. Evet, sizi biraz ikilemde bırakan konular veya durumlar aile içinde gözüküyor. Bu durumundan nasıl çıkarız? Biraz sıkıntılarınız var diyebilirim. Bir maddi sıkıntı olabilir, işte efendim veya ailedeki kişilerin, çocuklarınızın belki kötü alışkanlığı olabilir. Sizi zor durumda bırakan bir sıkıntınız var burada diyor bu durumda. Dikkat etmeniz lazım. Acaba işte kandırıldık mı, kandırılmadık mı, işte ne olacak, bunun sonu nereye gidiyor, nasıl gidiyor? Bakın burada da iki kişi var, burada da iki kişi var. Böyle hiç tanımadığınız bir insandan gelen bir destek, yardım da görebilirsiniz ya da böyle bir sarılabilirsiniz.
Kendinizi böyle yoksun hissediyorsunuz. Artık bu duygu yoksunluğu mu, para yoksunluğu mu, yalnızlık yoksunluğu mu? Bir yoksunluk var burada söyleyebilirim. Veya hani nasıl yapacağız bu yolda, işte buradan nasıl geçeceğiz? İşte bu yolu mu denesek, bu yolu mu, yukarıyı mı denesek bizim için işte bir çare yoksunluğu mu? Bir yoksunluk hissiyatınızın olduğunu gösteriyor buradaki durum. <clears throat> Hani bir çözüm aramak özellikle. Düşünüyorsunuz hani yolu uzatırsak hani daha çok paramız çıkar. Yolu azaltırsak acaba hangisi daha hayırlı? Yani buradaki durumlar biraz sizin karışık, yani durumlarınız karışık biraz. Düşünüyorsunuz hani doluya koydum dolmuyor, boşa koydum boş olmuyor, yukarı dökürsem sakal, aşağı dökürsem bıyık. Dediğiniz gibi bir durum. Yani hani ne hayaller ettim, neyle karşılaştım, neler hayal ediyordum veya nelerle böyle bir şeyle karşılaştım gibi bir durumla meşgulsünüz. Ve farkındalığınız da unutmuşsunuz. Yani hani kendi derdime düştüm. Derman ararken diğer çevremi veya başka şeyleri farkına bile varamıyorum şu anda dediğim bir süreçtesin. Ve bu durum seni gerçekten çaresiz hissettiriyor veya işte sevdiklerinden dolayı çaresiz hissettiriyor. Parasal sıkıntılar bir yandan. Ondan sonra efendim. Yani buradaki durum biraz karışık. Hani evet. Ama bu durumdan çıkılmayacak diye bir şey de yok yani diyor buradaki. Bakın burada bir şişe var. Sanki hani içelim sarhoş olalım gibi. Sabah kalkalım her şey dağılmış gibi bir durum. Evet, biraz düşüncelerinizde de biraz karışıklık, işte bu durumdan nasıl çıkarız diye biraz düşünceler, korkularınız da olabilir. Ama bu durumdan hani durup dururken bir farklı bir şekilde de biraz parasal konuda da şeyleriniz var. Sezgilerinize güvenin diyor. Burada kendi sezgilerinize güvenin. Ve sezgilerinizin sayesinde çıkacaksınız Allah'ın izniyle. Biraz duygusal bakıyorsunuz olaylara. Yani olaylara duygusal, çok duygusal bakıyorsunuz. Ya da çok duygusal olduğunuz bir yerden gelen bir durum. Belki de bu dönemde siz biraz daha duygusallığa itiyor bu durum. Ve bu durumda işte korkuları getiriyor peşinden. İşte pişmanlığı getiriyor. Ondan sonra keşke hani yapmasaydım, pişman olmak gibi. Keşke işte hani peşinden.
Veya hani acaba eskiden çektiğim sıkıntıları tekrar çeker miyim? Bir pişmanlığa doğru götürüyor. Aslında burada öyle bir şey yok. Bakın diğer taraflar çok açık ve ferah diyor. Sadece biraz karışmış biraz. Kafanız karışmış. Kafanızın karışıklığı da zamanla geçecek Allah'ın izniyle. Burada özellikle. Ya buradaki durum evet önüme hani fırsatlar çıkmayacak mı? Tabii ki çıkacak fırsatlar, yeni fırsatlar çıkacak. Daha iyi güzel iletişimler kurabildiğiniz iletişimler çıkacak. Daha da iyi olacak. Biraz tabii ki üzgünlük var. Bakın uzaktan birileri sizi izliyor. Siz burada bu kadar çok üzgünsünüz. Bakın buradaki duruma. Bu kişiye bakın. Karşısındaki kişiye karşı bir çok üzgün, mahcup. Burada bir uğraştığınız bir şey var. Yani biriyle uğraşıyorsunuz gibi. Üst üste koymak, bir şeyleri üst üste koymak, bir başarmak veya peş peşe gelen olaylar, birbirine peş peşe gelen durumlar, konular. Uzaktan birini beklemek, görüşmek, konuşmak, hasret gidermek gibi, ters giden durumlar, maskeli olan insanlar. Bakın burada da yine aynı şekilde gözlük takmış maskeli insanlar. Birilerinin de maskesi düşecek bu sırada söyleyebilirim. Hani bazı şeyi görmezlikten gelmek gibi. Burada da yine bir insan oturuyor böyle, ayaklarını uzatmış oturuyor sırt üstü böyle yatıyor, yatmıyor, iyileşecek ama ayakları uzatmış, belki dinleniyor. Yine buradakiler de aynı şekilde ayaklarını toplamış böyle oturuyorlar uzaktan izliyorlar gibi. Yorgunluk da var, bunu da söyleyebilirim. Zihin yorgun, beden yorgun. Yani böyle zihin, beden yorgun yani.
Maskeler düşüyor, biraz maskeler düşüyor ve gerçekler biraz gün yüzüne çıkıyormuş gibi gözüküyor. Artık birilerinin maskesi bu dönemde düşüyor arkadaşlar. Bundan sonra artık sizi yoran, sizi yıpratan, sizi ondan sonra efendim durumlar bir süre sonra sıkıntı çektiğiniz durumlar bir süre sonra bitecek Allah'ın izniyle. Hep tabii ki aynı şey devam etmez. Allah da ettirmesin. Nasıl mutluluk bir süre bitiyorsa acı da bir süre, keder de bitiyor. Ama tabii bu süreç biraz sizin için biraz zor bir süreç olacak gibi gözüküyor. Ama geçecek, geçici bir süreç olacağını söyleyebilirim. Evet, biraz sanki böyle hani beklemediğiniz, hiç beklemediğiniz durumlarla karşı karşıya kalmışsınız. Hiç beklemediğiniz kişilerle belki karşı karşıya gelmişsiniz. Bunu beklemiyordunuz. Belki hayatınızda bunu beklemiyordunuz, bunları. Ama maalesef yaşamak zorunda kalmışsınız. Ve bu durum tabii ki sizi üzmüş, üzüyor da, üzgünsünüz. Moraliniz bozuk artık. Bakın hep böyle omuzlar düşünceli, moral bozuk, üzüntü haline gelmiş. Evet. Yavaş yavaş bakın kayboluyor bazı sıkıntılarınız, yavaş yavaş kayboluyor gözüküyor. Bu da bir ferahlamaya, artık bu sıkıntı bakın yavaş yavaş azalmaya başlayacak diyor buradaki durum. İşte önemli olan bu süreci sakin ve bilgelikle halledebilmek. Sakin ve bu durumu sakin bir şekilde çıkabilmek bu durumdan. Önemli olan bu. Bu kafa karışıklığı, bu ikilem, bu çaresizlikten, sıkıntılı bu süreçten çıkabilmek. Ondan sonra sadece bu durumu iyi yönetebilmek. Bu sıkıntılı süreci bile daha sakin yönetebilmek, daha böyle kavgayla, gürültüyle, moral iyice bozukluğuyla değil de daha böyle ne yapabilirim veya sevgiyle veya şöyle dinginlikle, sakinlikle bu durumu atlatabilmek. Yaşadığınız bu sıkıntılı bir süreci.
Evet arkadaşlar, ondan sonra yepyeni fırsatlar, yepyeni kapılar, yepyeni olaylar peşinden getirecek bu size. Basamak basamak ilerleyeceksiniz. Hayatınızda bir şeyi başarmak istiyorsanız da başaracaksınız. Ama bu süreci doğru yönetmek lazım. Biraz sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz ve bu durumu doğru yönetebilmek. Çok fazla zarar almadan çıkabilmek. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.